Kardeşim Yunus Serki. Ersinleri sana salalım da Ersin başladı ya. Buralarda bir yerde yatıyorlar Ersin. Burada taş arkası. Bayağı
İki tane tekli var.
Okay, okay my friend.
Galiba ikisi de döndü.
Tabii gibi tipi.
Abi galiba sekiz kişi var.
Ne diyorsun?
Hani
Evet.
Hani, hani.
sen bizimle dalga mı geçsen?
Nerede?
Sen neredesin ya?
<laughs>
Sen ne diyorsun ya?
<laughs> Sen neden bahsediyorsun?
Bana şive yaptırma yani.
Biraz yalnız koy.
Ha Ufuk abi.
Ya Ersin abilerle aynı oyunda mıyız abi?
Hmm.
Ee,
Hmm, hmm, evet, çünkü ben de aslında gördüm de bakmadım ya. Dedim herhalde Ersin başlamamıştır. Dinleniyordur biraz da girmişler ya.
Hocam yıkıldık o zaman.
Neyse yapacak, yapacak bir şey yok.
Living gitti.
Ersin,
<laughs>
Birisi gitti abi.
Ersin gelsin salsın işte.
Abi Pochinki değiller ha.
Ha Pochinki'de değiller ya. Hey açılma. <laughs>
Hı hı.
Aa baymış. Lan kill kaçtı. Baygın vardı alamadım.
Birini gördüm abi ben. Bot tepeye çıkıyor.
Ee, ulan baygın vardı bug'dan göremedim ha. İki tane vurdum.
Ha Serkan abi senin iletiş, ilişki çaldı.
Yo bana kill geldi.
Allah Allah, o zaman senin başkası vardı. Hayır.
Orada Yunus o zaman bir daha var Yunus orada.
Hayır hocam öldü. Şimdi öldü.
Bot mu abi o? Serkan abi.
But but. He but but.
Kar var ha. A K de var. Bot geldi.
Oo, Godzilla da çok yakın geçiyor ya bize.
Lan bunu nasıl bot la bu? Hayırsız hayvan. <laughs> Ee, bu hayvan aç değil.
Bu aç da değil abi, bu var ya o bizi yiyecek yani.
Beyler kit varsa kit alırım. Sıfır kit.
İki tane var abi, vereyim sana.
Atarım abi. Ben de atarım.
Araç var mıydı?
Var var.
Gelsin oraya. Al gidelim çıkalım.
Kardeşim geldim.
Bizim burayı temizlememiz lazım. Adam hani.
Buraya almamız lazım. Abi bakıyor adam sanki içeride.
Açık abi şurada bak Serkan abi.
Beyler vursanıza.
Bayıldı araba.
Oynayalım ben de.
Niye bunun ayarı böyle ya?
Sakın atla. Abi bombam var değil mi? Önümüzdeki evde direkt bizi bekliyor. Direkt bak.
Lan tava çektim. Niye öldürdünüz? Hain insanlar.
Daha var burada olması lazım Serkan abi içeride.
Ha, siz baygını mı bitirdiniz?
Hı hı. Daha var. İçeride pusuyor mu? Ya hain insan niye bitiriyorsun sen? Senin derdin ne? Zalım. Ha bunun içinde
İçeride
Ha burası
adam.
adam var.
Dördüncüsü burada Serkan abi.
Sonuncuları.
Hmm, neyse sağ olun.
Kardeşim TikTok. Aa düşmedi he. Bir tane yedi de düşmedi.
Vurdun mu?
gördüm ya.
Tamam.
Body mi yedi?
Aynen.
Abi değil alalım.
Öyle.
Abi şey alanda ya. Gel, oraya alalım istiyorsan.
Yasin git desene biz harabelerdeyiz de.
Kimse. Tamam.
Şey.
Tepeye alabilir miyiz abi?
Tepeyi alırsak var ya kimseye sokmayız ha buraya. Ha almışlar ama.
Aynen.
Almışlar. O arkada biri vardı ya abi.
Hı.
Bizimkiler tepede vardı Serkan abi.
Tepe mi?
Önümüzdeler.
Aynen şeydeler.
Aynen.
Kilise mi?
Evet evet kilise abi.
Yasin bir sorsana bir.
Oradalar oradalar. Baydı ya abi birini A V M'de.
Ha tamam.
Tamam dur ben söyleyeyim abi.
Yunus sen sorma, sen sorma.
Tamam, ben, ben sormuyorum tamam.
Tamam dur ben gideyim.
Sen ha, ses karışmasın.
Sağda. Bunlar bizim, bizimkiler galiba. Yok değil.
Aa bizimki
Evet.
Bunlar bizimkiler mi?
baydı, bizimkiler baydılar.
Ha, şuradaki bizim.
Ersin abi mi? Musab mı? Ersin abi.
Bilmiyorum.
Ersin abi.
Aynen aynen. Neyse oraya sıkmayın beyler. Abi buradan gelsenize çıkalım. Gel öbür tarafa gidelim ya Yunus. Gelin abi. Araç gel.
Aynen. Sağa doğru açılıyor abi.
Burada. Gel abi.
Evet yaklaştım. Tepe görmezse durdu abi. Kayada.
İndiler, indiler.
Bir kişi olabilir abi. Bomba deniyorum. Helal abi. Bayıldı bu arada.
Hmm.
Geldim abi.
Çıkalım abi buradan çıkalım. Sorulamasınlar.
Serkan abi şuraya yat.
Ya var mı daha?
Vurayım mı abi?
Var, olabilir abi.
Abi suya giriyor abi. Abi adamı izle alın onu.
Vur vur.
Dedim ne abi fight'talardı ya.
Tamam.
Serkan abi karşı Serkan abi dikkat kulübe.
Gördüm gördüm kulübeyi gördüm. Yunus gel gel. Çıkalım buradan.
Ee, ne taraf? Abi alan burada mı ha? Nereye gideceğiz bilmiyorum ama.
Ben de...
Abi bize vuracak kulübeye dikkat et de. Bizi bir yere atabilir misin uzak bir yere?
Ya kulübe vuramaz ya oradan.
O da olur yani.
Ya uzağa açın. Yol şeyin alanın öbür tarafını açın.
Bak şu şura var ya abi. Şurada bir hafif bir öyle kavra var.
Hmm.
Me- mevzi var abi. O mevziye girebiliriz yani.
Tamam.
Aynen. Hatta burayı bile alabiliriz Serkan abi. Burayı enfes kimse bize gelmez. Ama önümüzde
Değil mi?
Araç var önümüzde.
biri var. Önümüzde şeyde abi vurabilirsin.
Aynen sabit bekliyor abi.
Hı hı.
Daha var mı acaba?
Bunun arkadaşları vardır abi.
Ha, buralarda yatıyor, yatıyor olabilirler abiler. Dikkat edin.
Abi gördüm gördüm.
Ha aşağı
Zıplıyor. Ha, o da sende abi. Ondan sonra.
Kardeşim ölsene.
<laughs> Ölür müsün?
Oo lan vuramıyorum. Bir dakika.
<laughs>
Kardeşim gönül ister ki Ersin neresine sağ mı? Ersin araçladı ya. Kardeşim eline sağlık bizi izliyorsanız.
Ha, abi iki takım de işte sekiz kişi abi. Yani iki takım fazla öyle söyleyeyim sana şu an. İki takım var. Farklı takım olarak abi.
Gelsene gel gel Yunus. Sal orayı. Şu tarafı bize, bu tarafı temizleyelim ya.
Olur abi. Ya şu arada vardır bir takım abi. Dediğin yer var.
Aynen burada buralarda. F.
Bak buggy gelmiş. İçeri de olabilir. Değil abi. Çıkmış.
Oy nasıl kastı? Araç dönmedi.
Biraz
Burada olabilir mi?
bu olabilir. Ama bak şuraya kafa atmışlar ha dediğim gibi.
Hadi. O zaman
Son araya girebiliriz. Abi bak solda bizimkiler mi onlar?
Yunus bir alan
Soldaki.
bilmiyorum ki Yunus ya işte.
Şurada biri var abi. Bak içeride bu farklı Serkan abi. Buraya kafa atabiliriz.
Aa bunlar farklı. Gel.
Atalım direkt abi kafayı. Tahminimce bir ekip var.
Buralarda bir yerde yatıyorlar abiler. Dikkat edin. Burada taş arkası.
Önümüzde abi.
Dur dur. Ulan şunları bir bitirmeyin.
Bilmiyorum bu Yasin çıldırmış.
Abi bırakın şunu ya.
Ben bitirmedim ki ya.
Misin?
Ya hain Akın.
Ya.
He.
Lan adama bak ya.
O Akın. Neredesin? Hangisi?
Tamam ayakını kaldırıyorum abi.
Tamam.
Sen öldü mü o yoksa bayıldı
Tamam kalk.
Öldü öldü.
mı abi? Abi kırk saniye var. Alana girmemiz lazım. Bir kişi var şu an Serkan abi.
Bir kişi var farklı.
Hmm. Beyler bu taraftan gelsenize girelim bu taraftan. Akın yalla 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 yalla. Bir kişi var.
Ne yapacağım basayım?
Pablo Akın'ı.
Pablo Akın. Lan hain insanlar sıkmayın bize.
Evet. Mustafa abi TikTok'a
Bilerek sıkıyor ya.
Değil mi?
video.
Ha, bir TikTok çekiyor herhalde.
Musab nerede? Musab'ı ben direkt düşürmeyi bitireyim ya.
<laughs> Ya bunlar adamın canı sıkmasın. Burası alanlı abi de.
Şey şuraya dursana bir.
Ha oradalar.
Ha orada.
Hmm.
Ha. Alana bayıldı biri.
Bak öyle Musab öyle dikiz yaparsın ha, hain insan.
<laughs>
Ha, yerim lan onu o çocuğu. Nerede o çakal?
Öyle çuval gibi düştün abi, gördün mü?
<laughs> Çuval gibi atarım onu.
<laughs>
Musab nerede onu bitireyim direkt ya, kaldırmasın.
Hocam onu bence de bitirmem lazım.
<laughs>
Serkan abi sana... Aa öldü.
Aa oyun alanına
Bir,
Musab bayıldı.
düştü.
yok bir daha bayıldı. İkisi de bayıldı Serkan abi. Git ikisinin infazını ver Serkan abi.
Oha. Şey vursun size, Ersin vursun size. Beyler çıkın, bitirsin bitirsin. Bitirsin sizi.
Baygınlar abi çek. Baygınları çek. Gel.
<laughs>
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Ha yine hocamız yine yiyenlerini sevindiriyordu.
<laughs> Musab'ı tokadı vurdum ensesine. Hain insan.
<laughs>
<laughs> Akıllı hoca. Eyüp açmış A V M'si var ha, biliyor musun?
Değil mi?
Çatı şeyde.
Biliyorum abi. Hepsini vardı galiba ya.
Kardeşim sen herhalde bizim vuruşlardan çok haberin yok galiba kardeşim yani dayak yersin.
Fazla fişek attılar abi.
İyi bak on beş puan verdi ha bak win alıyorsa normalde on üç verdi ya geçen el.
Evet abi.
Güzel güzel, elinize sağlık beyler. Çok güzel.
Ha onlar başlasın abi istiyorsun.
Bekleyelim mi abi biraz?
He bekleyelim ya. Bunlar girsin. Ama winimiz gidiyor. Win serimiz bozuldu mesela. Gerçi ben bunu şeyde söyledim hani
Hı.
Bunu saymıyoruz abi.
bir sona kalsak tabii win sayacağım dedim çünkü.
Öyle bir şey mi var ya?
Hani Ersin'e saldık. Şu kedi kulaklığı. Oo.
Normalde çünkü alırdık orada. <chuckles>
Yerimiz iyiydi ya bizim.
Ne ya böyle değişik bir şey gelmiş.
Bana kedi kulaklığı verdi. Neyse artık.
Saldır diyor. Saldır. Ne oluyor? Bir daha saldır dedim.
İşte şey.
Ne iş?
Bir o zaman bir, bir müziğimiz yok mu? Bir halayımız yok mu? Beyler.
Hı. Olur abi.
Olur abi.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Kafkas dansı. Hocam başlayalım.
İster gelsin ister gelmesin, ister sevsin ister sevmesin. Ben bu aşktan ümit kestim, ölsem mezarıma gelmesin.
Alo.
Ben bu aşktan ümit kestim, ölsem mezarıma gelmesin.
Serkan abi.
Ha, efendim Ufuk.
Ne yapıyorsun abi ya?
Müzik vermiştim de. Sizi bekliyoruz ya, oyuna girin diye de. Ondan sonra başlatacağım.
Selamünaleyküm. Ya Serkan abi,
Alo.
Aleykümselam.
ağzıma niye A V M vuruyorsun? Yani
Ha, sen hain Musab.
Abi ya. Kili yok.
Sen hain Musab. Sen. Ben biliyorum Musab vuracak. Bak sıkıyor, deniyor biliyorum. Bir baktım çatıda.
Yo, ben araçla denedim de siz durduğunuzda denemedim hiç.
Kardeşim böyle
Yoksa biliyorsun abi bir mermiyle dört.
Abi ekmek lazım.
e, ensene tokadı yersin Musab, akıllı ol.
Bende de var.
<laughs> Beyler.
Hmm. Gördün mü abi nasıl yere yapıştım aşağı?
<laughs> Kim ya da Yunus diyor, ne diyor? Çuval, un çuvalı gibi yere yapıştı.
Çok.
<laughs>
<chuckles> Vallahi biraz öyle oldu ya.
Ee, beyler siz başladığınızı söyleyin. Lobide misiniz şu an?
Maçtayız
Toplanma değil mi?
Şu an o maçtayız
abi şu an.
Ha, başladınız mı?
abi.
Okey okey okey. Tamam biz o zaman.
Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Tamam tamam hadi öpüyorum, Allah'a emanetsiniz, eyvallah.